Vay be. 60'lara bak ne acayip ya. Kıyafetler falan değil mi? Mesela cep telefonu yok. Nasıl yaşıyorlarmış hayret yani.
Sacit 10 yıl önce de cep telefonu yoktu. Sen nasıl yaşıyordun?
Seninle aynı evde yaşamadığım için hayat yine de daha kolaydı Aslı.
Ay eski aşklar da çok romantikmiş ya. O pastaneler olsun falan.
Ya yenge 40 yıl önce kafe yok muydu hakikaten? Böyle hep pastane falan mıydı?
Ayol ne bileyim 40 yıl öncesini. Hiç hatırlamıyorum.
Nasıl yani?
Ay uğraşma, yaşını söylemez o.
40 yıl sonra bizim için de böyle diyecekler değil mi?
Yaşını söylemez mi diyecekler?
Hayır ya. Vay be 2007 ne acayipmiş. Her şey ne kadar güzelmiş falan diyecekler değil mi?
Diyecekler ama sen tabii anlamayacaksın.
Niye?
Sen de
Yıllardır tuttuğum nöbet bitmeyecek mi? Bir küçük kar tanesi gibi avucunda eriyen dön bebeğim. Gözyaşlarını görürsem erir kanatlarım.